Danışment,
Buyurasın molla.
beni hatırlayabildin mi? Gerçi ilk karşılaşmamız biraz tatsız olmuş idi. Böyle olsun istemezdim. Lakin senin gibi ilim sahiplerine hürmetimiz bakidir. Bilesin.
Ne istersin benden?
Biz ilim erbabının iyiliğinden, kıymet bulmasından gayrı bir şey istemeyiz. Bu sebepten Muslihuddin Mustafa hakkında ikaz etmek istedim sen.
Lüzumu yoktur. Bizim aklımız da, ilmimiz de eğriyi doğruyu görmeye muktedirdir.
Dur hele danışment. Ben de bunu derim işte. Sen gibi mahir bir alim, kıymetli vaktini Mustafa gibi bir dervişin yanında ne diye heba eder? Aynı yollardan ben de geçtim. Bu fakir hem dergahı hem de medreseyi iyi bilir. İlmin çok ise dergaha sığamaz. Çekemezler. Önünü keserler danışment. Aklı geride bırakmadan böylesi kimselerle yol yürümek imkansızdır. Sonra da imtihan deyü, akla ziyan işlerin ortasında bulursun kendini. Aklını kimsenin emrine vermeyesin danışment. Benden söylemesi. Haydi. Allah'a emanet.
Yalnız geçen bu dat harfinin telaffuzundan sebep kıyamet koptu medresede.
Hem de ne kıyamet. Mollalar birbirine girdi. Bir taraf ahalinin dili dönmez, doğrudan dat diye okunsun derken bir taraf kıraatine uygun şekilde dav diye okunmalı der.
Mesele öyle büyüdü ki doğrudan dat diye telaffuz edenleri kolundan tutup döve döve dışarı attılar.
Siz ne düşünüyorsunuz bu konuda? Dat harfinin doğru telaffuzu nasıldır efendim?
Her iki tarafın da arzu ettiği şekilde telaffuz etmek, dövüşmekle sövüşmekle günaha girmekten hayırlıdır. Üstelik de öfke tüm musibetlerin başıdır. Onun zehirlediği başta akıl, esir tuttuğu kalpte vicdan olmaz.
O sebep fitne çıktığında Adem evvela vicdanına sığınacak. Orada tartacak. Zira hayır ile şerri ayırmak ancak vicdan ile mümkündür.
Allah razı olsun efendim. Gayrı sizi daha fazla meşgul etmeyelim. Müsaadenizle.
Estağfurullah. Her zaman bekleriz. Selametle.
Keşke talebelerin yanında böylesi kelam etmeseydiniz. Şimdi her yerde bunu konuşacaklar. Malum, aleyhinizde iş gören çok insan var.
Sen doğru yolda ol da varsın sanan seni eğri sansın. Kişi kendini bilen de hak eğri yola koymaz. Tasa etmeyesin.
Daha fazla canınızı sıkmak istemem. Lakin her şey ortadadır. Belli ki evladınıza bu Andreas denen kafir zarar vermiştir. Bunlara zinhar güven olmaz Asım Efendi.
Siz tanır mısınız bu Andreas denen adamı?
İşittiğime göre babası Konstantiniye'nin fethinde can veresiymiş.
Hı.
Aklınca o da babasının intikamını alır sizden.
Boynu altında kalsın. Zindanlarda çürüsün de gün yüzü göremesin inşallah.
Ah Asım Efendi ah. Sana söyledim de bana inanmadın. O Hristiyan kızın evladımızın başına bir iş açacağı belliydi.
Devletimiz gereğini yapmış, o kendini bilmezi derdest etmiştir. İnşallah yakında evladımız da sağ salim bulunacaktır.
İnşallah.
İnşallah.
İnşallah. Lakin bu meselede herkes devletimiz gibi haktan, hakikatten ve şeriattan yana değildir. Mesela Muslihuddin Mustafa.
O nasıl kelam Molla Efendi? Vefa Sultan zinhar öyle bir şey yapmaz.
Asım Efendi, sen hüsnü niyetle onu savunursun lakin o evladına düşmanlık eden adamı zindanda ziyaret eder.